Mümtazer Türköne'nin otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihinde Türk İş Post'ta yayınlanan C H P'nin sırtındaki demokrasi yükü başlıklı yazısı. Türkiye gümbür gümbür seçime gidiyor. İktidar değişiminin yakıcı ve yaratıcı fırsatlarının kokusunu alanlar pozisyon almaya başladılar bile. Güç sahipleri risk almıyor, muhalefet yolu rahatça temizliyor. C H P'ye operasyon gündemlerini, bu değişimin safraları olarak görmeyi deneyin. Mesele nereden baktığınıza bağlı. Kimine göre iktidar değişiminin işaretleri, kimine göre sancıları. Kesin olan değişim süreci, yoksa iktidar kanadı muhalefetin defterini dürmek için neden bu kadar yüklensin? Çeyrek asırlık bir iktidarın, bütün alışkanlıkları, statüleri ve kibri ile ellerindeki gücü mekanın yeni sahibine, sözleşmesi biten kiracı gibi bırakmasını bekleyemezsiniz. Rakibine mutlaka direnecek, zamana oynayacak, en önemlisi de pes ettirip vazgeçirmeye çalışacak. Yargı üzerinden yürütülen operasyonlar, sarayın C H P'yi yerden yere vurduğu polemiklerin eşliğinde bir sonuç verir mi? Karamsarları ciddiye almayın, onlar da çeyrek asrın kasvetinden, çaresizliğinden sıyrılamıyor. Nasıl olsa kazanamayız çaresizliği sadece duygusal zaaftan ibaret, dile kolay çeyrek asrı dolduran bir yenilmişlik duygusu. Özgüvene, cesarete ve kafagöz kavgaya dahil olmaya engel olan bu eziklik işte. Karar verecek olanlar ne iktidarı elinde tutanlar ne de talip olanlar. Hatta ne de baykuş gibi karamsarlık saçanlar. Tek karar verici var. Evin sahibi, yani yegane egemen güç olan halk. Kimin boyunun kaç santim olduğuna, terazideki ağırlığına, ne kadar süre ile orada oturacağına o karar veriyor. Geri kalan kuru gürültü, orta oyunu, goygoycuların uğultusu. Kim kazanıyor, kim kaybediyor? Tıpkı savaşta olduğu gibi siyasette de saldıran taraf savunan tarafa göre daha fazla zayiat verir. C H P'ye yönelik operasyonlar iktidara kazandığından çok daha fazlasını kaybettirdi. Açık hukuksuzluk ve haksızlıkların bunlar durmaz, boşuna umutlanmayın tarzı bir moral çöküntüsü yaratması beklenen bir neticeydi. Ancak iktidar kanadının karşılığında ödediği bedel, halk desteğindeki trajik gerileme ile çok ağır oldu. Halk, mahkemelerde iradesine müdahale edilmesini sevmiyor, mağdurun yanında yer alıyor. Kimin yöneteceğine, bağımsızlığı ve tarafsızlığı tartışmalı hakimler değil tepkisini bastığı mühürlerle seçim sandığında gösteren halk karar verecek. İmamoğlu'nu politika sahnesine havan mermisi gibi düşüren olay, yani iki bin on dokuzda seçimin akla zarar bir gerekçe ile tekrarlanması üzerine gelen ilave sekiz yüz bin oy tam olarak böyle bir tepkiydi.
İktidar değişimine, yargı eliyle müdahalenin sonuç almış tek bir örneği bile yok. Halkın iradesi ve tercihi ile iş başındaki iktidar arasında bir kopuş yaşandığı an, siyasi davaların tamamının savcısı da hakimi de halktır. C H P, içgüdüsel reflekslerle davaların tamamını miting alanlarına, yani halk mahkemesine taşıyarak gelen hamlelerin hepsini savuşturdu. Mahkemelerde görülen davalar hakkında, iktidarın tepesinden gelen tahfif edici yorumlar C H P'nin işini kolaylaştırıyor. Yargı üzerinden büyük bir etkiye sahip Cumhurbaşkanlığı makamının, bu davalarla ilgili gündem oluşturan polemikleri, durumdan rahatsız olan halkın birinci elden yargı yetkisini ele alması ile sonuçlanıyor. Bir dava siyaset sahnesinde görülüyorsa, terazi doğru tartmaz. Halkın müdahalesi farz olur. Müdahalede seçimli olur. İktidarın inisiyatif kaybı. Güç kendini ne kadar fazla görünür kılmak zorunda ise, o kadar zayıflamış demektir. Zirvede hüküm süren bir gücün, çoğu sürece müdahalesi bile gerekmez, bir bakışı yeter. Bu kadar çok polemik çıkıyorsa, savcılar ve mahkemeler hukuku bu kadar zorluyorsa ip incelmiş demektir. Fatih Altaylı'nın tutuklanması, bu zayıflığın görünür sembollerinden biri sadece. İktidar artık gündem belirleyemiyor. Ekonomi, anlaşmalı olarak Mehmet Şimşek'in tekeline devredilmiş, daha beterinden korkulduğu için müdahale edilemiyor. Ekonominin düzeleceğine dair halka umut veren bir hikaye oluşturulamıyor. İktidar dediğiniz gücün neredeyse yüzde sekseni, yani ekonominin yönetimi başkasının elinde. Geride terörsüz Türkiye adı verilen süreç var. Uzun tren katarının lokomotifi Devlet Bahçeli. Saray gelişmeleri geriden takip ediyor, hiçbir zaman ön alamıyor. Eldeki tek iktidar aracı, C H P'ye yönelik operasyonları yürüten yargı gücünden ibaret. Türkiye gümbür gümbür seçime gidiyor. İktidar değişiminin yakıcı ve yaratıcı fırsatlarının kokusunu alanlar pozisyon almaya başladılar bile. Güç sahipleri risk almıyor, muhalefet yolu rahatça temizliyor. C H P'ye operasyon gündemlerini, bu değişimin safraları olarak görmeyi deneyin. Deneniyor ve kaya sağlam şekilde yerinde duruyor. Erken seçim ne kadar gündeme gelirse bu iktidara eksi, muhalefete artı yazar. Erken seçim talebiyle inisiyatif muhalefetin eline geçmiş durumda. Toplar, tüfekler, istihkamlar seçimi engellemeye yani savaşı kazanmaya yetmez. Türkiye gümbür gümbür seçime gidiyor. İktidar değişiminin yakıcı ve yaratıcı fırsatlarının kokusunu alanlar pozisyon almaya başladılar bile. Güç sahipleri risk almıyor, muhalefet yolu rahatça temizliyor. C H P'ye operasyon gündemlerini, bu değişimin safraları olarak görmeyi deneyin. Memleketin ayarları.
AK Parti'nin Y S K temsilcisi, Asliye Hakimi kararıyla C H P'ye kayyum atanmasının bütün hukuk düzenini altüst edecek bir hata olacağını söyleyerek bu ihtimale itiraz etti. Mutlak butlan gündemi, sokak jargonunda, seni altı otuz beş ile topuğundan vururum tarzı bir aşağılama değil, bir çaresizlik aslında. Partiler ve seçim için gelişmiş bir hukuk sistemimiz var. Y S K kararını yok sayan bir asliye hakimi kararı, adalete veda etmek, hukuk sisteminde her an her şeyin mümkün olacağı bir belirsizliğe koca ülkeyi topyekun teslim etmek, ama en önemlisi iktidarın meşruiyetini tartışmaya açmak demek. Tek başına bu gündem bile C H P'nin sırtındaki yükün, daha doğrusu iktidarın attığı çelmelerin maliyeti hakkında fikir verebilir. Böyle bir dünya yok. İktidarda kalabilmek için her şeyi altüst edeceksiniz, sonra nasıl hüküm süreceksiniz? Muhalefetin saçmalama özgürlüğü vardır, iktidar, kendisini yetkili kılan meşru çizginin dışına çıktığı zaman ortada yönetilecek bir ülke kalmaz. Hukukun ve demokratik meşruiyetin bugünün Türkiye'si için önemli bir beka sorununa dönüşmesi bu yüzden. Rolleri her zaman oyun kurucular dağıtır. İktidarın asıl büyük hatası, ana muhalefet partisini ülkede hak ve özgürlüklerin yegane hamisi ve adalet savaşçısı haline getirmesi. Garip bir paradoks. C H P'yi oraya iktidar taşıdı. C H P'nin son zamanlarda tırmanan oy grafiği, kendi başarısından çok muhalefet performansını gösterme fırsatı ve zemini sunan sarayın eseri. Açmaz tartışılmaz hale geliyor. Refah için umut ne tarafta? Hukuk düzeni aslına kiminle rücu eder? Haklarınızdan, özgürlüğünüzden emin, kimin idaresinde yaşarsınız? Bunların hepsi iktidarın bozduğu ayarlarla ilgili. C H P'yi adalet savaşçısı haline getiren bu altüst oluşun mimarları kendilerini hangi role soktular acaba? C H P'nin üzerindeki yük, kendisi için hak hukuk arayışından ibaret değil. Bu yüzden kendisini aşabiliyor ve halkın duygularına ve beklentilerine karşılık verebiliyor. Siyasetçinin sıkıştığı zaman sığınağı, kendisini temsil ettiği halkın kollarıdır. Yaşadığımız türbülansın aktif öznesi C H P değil, saray. C H P sadece bir sonuç. İktidardan memnun olsa, halk neden alternatif arasın? İktidar sonucu değiştirerek sebebi ortadan kaldırmaya çalışıyor. Sebep C H P değil ki. C H P buharlaşıp yok olsa, iktidarın halk desteği artar mı? Sancılı bir iktidar değişimi sürecinden geçiyoruz. Her şey olacağına varacak. Hepsi bu kadar.